TV izleyicileri, bizler şu anda Artvin'in Borçka ilçesindeyiz ve Borçka ilçesine bugün davetli olarak geldik. Ve bizleri onur eden değerli başkanımıza, Borçka Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bütün basın mensupları buradaydı bugün. Kahvaltıda, güzel bir kahvaltıda hep beraber olduk, hep birlikte olduk. Ve başkanımıza gerçekten birlikte olmak bizlere onur ve gurur verdi. Başkanımızın söylediği çok güzel bir söz vardı. Bunu buradan tekrar ederek sözü tekrar başkanımıza bırakacağız. Makamlar, mevkiler ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar büyürse mütevaziliğiniz o kadar o şekilde olmalı, o kadar mütevazi olmalısınız dedi. Ve başkanım neler söyleyeceksiniz son olarak?
Valla biraz geç, geç kalan bir gündü aslında. 10 Ocak'ta yetiştiremedik. Sizin de yoğunluğunuz vardı. Bugünü uygun gördü arkadaşlarla da paylaştık. Bugün hep birlikte ben de çok mutlu oldum. Çünkü sizler bizim halkın sesisiniz. Sizin vereceğiniz bilgiler ışığında insanlar aydınlanacaktır. O açıdan biz bunu önemsiyoruz. Sadece bir gün değil, hep bütün günlerde sizlerle beraber olmak, sizlerin yapmış olduğu çalışmaları yakından takip etmek ve size destek olmak aslında hepimizin görevi. Bunu da elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Zaman zaman eksiklerimiz de olabiliyor ama dediğim gibi önemli olan yan yana olabilmek, birbirimize destek olabilmek ve birlikte kendi coğrafyamızı büyütmek.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Demir elmasından balına ve hizmetlerine. Bal gibi insanların diyarı Borçka'daydık bugün. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi böyle o güzel sıcak yüzüyle bir araya getirdi.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Eksik olmayın. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım, az önce bir soru sormuştum.